Dışarıda kalamaz. Yani hatırınızda kalır diye, iz bırakır diye söylüyorum. Ee, babamın rahmetli olduğunu biliyorsunuz. Cenab-ı Hak ona da bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin. Normalde annemi umreye götürecektim. Fakat ölen bir insanın eşi dört ay on gün iddet bekler. Ve dört ay on gün evinden çıkamaz dışarı. Geçen de yeğenime telefon ettim. Dedim ki annemin rahatsızlıkları var. Hastaneye götür, tahlillerini yaptır dedim. Trabzon'a götürmüş, tahlillerini yaptırmış. Ee, Cuma günü. Amca dedi, pazartesi tekrar te- tahlil yapılacak. Trabzon'da falanca akrabamızda kalabilir mi? El cevap, kalamaz. Tekrar köye götüreceksin. Pazartesi tekrar geri getireceksin. Çünkü iddet bekleyen kadın kendi evinin dışında hiçbir yerde gece kesinlikle kalamaz. Gündüz ihtiyaç halinde, zaruret halinde çıkabiliyor. İşte hastane işiydi, doktor işiydi, tahlil işiydi. Çıkabiliyor ama kesinlikle gece başka yerde kalamıyor. Babanın evine git demek talak olur mu? Baban hastadır, git babana ilgilen onunla demek talak değildir. Ama kavga yaptığı zaman bu cümleler kavga esnasında kullanılırsa birbirine işte kepçe, tencere falan havada uçuştu. Defol git babanın evine dediği zaman bu talak sayılır. Kavga esnasında bu cümleler talak sayılır. Ama gerçekten kişi müftüye gitse dese ki ben bunu boşamak niyetiyle söylemedim. Git sen dinlen. Kafan sakinleşsin, ben de biraz sakinleşeyim, sonra görüşürüz niyetiyle söyledim derse müftü der ki eğer niyetin böyleyse talak değildir. Ama mâne şi'ri fi batnı şair, niyetin ne olduğunu Allah en iyi bilendir.
Babası ölmüş, kızları çocuk zamanında ayrılmışlar. Bir kere bir çocuk mal sahibi olmuş. Sonradan kızları mal sahibi olmuş.
<clears throat> Bakınız, bir baba ne zaman mal sahibi olursa olsun, diyelim ki kızları var, kızlarını evlendirdi. Ondan sonra babanın malı oldu. Sonra baba öldü. Kızlar kocaya gittikten sonraki babanın malından da varis midirler? Tabii canım. Babanın malına varistirler. Şimdi bir insan öldüğü zaman üzerindeki mal nereden gelirse gelsin, hediye gelmiştir, çalışarak oğulları kazanmıştır. Bilhassa sıkıntı da burada yaşanıyor zaten. Baba çalışıyor, erkek çocuklarla beraber çalışıyor. Ama bütçe bir tane. Babanın bütçesi. Erkek çocukları orada efendim e, ayrı bir bütçe vermiyor. Erkekler ayrı bütçe vermiyor. Hepsi babaya çalışıyor. Hepsi babaya çalışınca kızlar evde çay pişiriyorlar.
Elbiseleri ütülüyorlar. Çeklerle, senetlerle uğraşan erkeklerdir. Ama koşan koşuşturan erkeklerdir. Kızlar da evdedirler. Ev hanımıdırlar, ev kızıdırlar. Fakat hiç fark etmiyor. Baba öldüğü zaman o koşan koşuşturan erkekler hakkını nasıl İslam verdiyse kızların hakkını da vermiştir. Erkeğe diyor ki sen iki alırsın, kıza diyor ki sen bir alırsın. E baba şimdi olur mu ya erkekler çok zahmet çekiyor bu işte diyorsa o zaman hayattayken baba o çocuklara, yani fazla koşan koşuşturanlara bir başka e, kıyak yapabilir. Siz çok koştuğunuz için şu imkanı size verdim diyebilir. O koşma karşılığı ama değil de bütçe bir baba bütçesi ise ben çok koştum bu işin içerisinde başından sonuna kadar ben vardım deyip de ölümden sonra farklı bir hak alamaz.
Namaz içerisinde sağ sola bakmak ve sesli konuşmak nedir?
Namazda. Yapma ya. Namazda sağa sola bakmanın hükmü nedir diyor. Yani rasathane müdürü ise olabilir. Namazda sağa sola bakmak namazı bozmasa da mekruhtur. Namazda sesli konuşmanın hükmü nedir? Sessiz konuşmanın hükmünü sen söyle de seslisini ben söyleyeyim. Namazda konuşmak oldu mu zaten namaz bozuldu. Seslisi sessiz yok. Yani namazda ise konuşmak bozar.
Kişinin arasında nasıl
Tanımadığımız kişinin cenazesini kılarken cenaze imamı soruyor. Bu mevtayı hali hayatında ve bedeni sıhhatinde nasıl bilirsiniz? Basma kalıp. İyi biliriz. Yalan. Nereden iyi biliyorsun? Bilenler iyi biliriz derler. Bilmeyenler iyi zannederiz derler. Doğrusu budur. Niye zannederiz? Camiye geldiğine göre herhalde iyi birisidir. Kiliseye götürmediklerine göre, havraya götürmediklerine göre iyi zannederiz demektir daha doğru.
Edison bulmuş Edison yine bu şekilde anılır
Hı. Başka bir şey var mı?
Nasıl
Hı. Şimdi işe yarar diye söylüyorum. Bazen biz bize lazım olan şeyleri düşünmeyiz de bize lazım olmayanları düşünürüz. Mesela bir kardeşimiz mutlaka aralarında arkadaşlarla gündem olmuştur da soruyor onu. Edison diyor elektriği buldu, ne olacak bunun hali?
Güzel sorular var, hep geliyor. Güzel sorular.
Edison elektriği buldu, ne olacak bunun ahiretteki hali? Ne merak edersin ki Edison kaç sene önce ölmüş gitmiş. Sen de gideceksin ahirete, o da gidecek. Bakarsın orada Allah ne yapar ne yapmaz. Sen şunu soracaksın. İmansız bir insan herhangi bir şekilde ahirette köşeyi dönebilir mi dönemez mi? Cennete girebilir mi giremez mi? Sen burasını söyle. Edison imanlı mı öldü, imansız mı öldü ben nereden bileceğim? İmansız ölen kim olursa olsun. Anekdot olsun diye anlatayım size, lazım olur.
Efendi Baba Kuddise Sirruhu Hazretleri pazar günleri vaaz edermiş. Şeyden, Bandırma'dan veya Denizli'den üç tane ihvan geliyorlarmış, vaaza, sohbete geliyorlarmış vapurla beraber. Kendi aralarında konuşurken bir adamdan bahsettiler. Dediler ki falanca kişi Türkiye'ye çok faydası var. Türkiye'nin bugünlere gelmesine çok faydası var. Bu cennete girer mi, girmez mi? Kendi aralarında tartışmışlar. Bir kısmı demiş ki imansızlığı hiçbir şey almaz. Bir kısmı demişti ki, demiş ki efendim imansız da olsa çok faydası olmuştur falan, e, faydasını görür. Aralarında böyle tartışmışlar. Vapurdan inmişler. Efendi Hazretleri, Efendi Baba kürsüde vaaz ediyor. Vaazın ortasında gelmişler. Kapıdan içeri girmişler. Vaazın ortasında girmişler. Onlar kapıdan içeri girer girmez Efendi Baba Kuddise Sirruhu Hazretleri vaazı durdurmuş. Demiş ki cemaat-i Müslümin, bir insan kafir olarak ölürse, bir memleketi olduğu gibi abat etse bile ebedi cehennemden kurtulamaz. İmansız öldüyse, bir memleketi abat etse de cehennemden kurtulamaz. Şimdi Edison olsun, kim olursa olsun, Allah Celle Celaluhu hiç kimseyi dünyaya başka bir maksat için getirmemiştir. Herkesi ne için yaratmış Allah Celle Celaluhu? İman ve ibadet için yaratmış. Allah'ı tanımadıktan sonra adam otuz altı bin, e, otuz altı setrilyon diyor yıldız keşfettim. Bir de onları yaratan Allah'ı keşfetseydin ya. Bir olan Allah'ı keşfetseydin ya. otuz altı setrilyon yıldızı keşfederken bu kadar yıldızı yaratan Allah'ı bir keşfetsen, o insan otuz altı setrilyon yıldızı keşfeden adam Allah'ı keşfedemediyse dağdaki çoban cennete girer, o cennete giremez. Olay budur yani. Bir de bazı kardeşlerimiz özel sorular soruyorlar. Kürsüde e, okunmayacak sorular vardır, gündeme gelmeyecek sorular vardır. Onları özel sormalıdırlar. Evet. Hastalar için dua isteyen kardeşlerimiz var. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. İmanlarımızı kamil eyle, amellerimizi salih eyle, niyetlerimizi halis eyle, sana ibadet ve kulluk yapmak üzere sıhhatlerimizi daim eyle, ibadetlerimizi mebrur ve makbul eyle. Uzaktan yakından buraya kadar gelip dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Her ne türlü hayırlı muratları varsa ihsan eyle. Her ne türlü maddi ve manevi sıkıntısı olanlar varsa izale eyle.
Ya Rabbi hastalığı olanlara, hastası olanlara acil şifalar ihsan eyle. Hastalıklarımıza ve hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle. Özellikle dua bekleyen hastalarımıza Ya Rabbi acil şifalar ihsan eyle. Borcunu ödeyemeyenlere yardım eyle. Alacağını tahsil edemeyenlere yardım eyle. Darda kalmış olan kardeşlerimize yardım eyle. İşini yürütmekte müşkülatı olanlara, kurduğu iş düzenini yürütmekte müşkülatı olanlara yardım eyle. Ya Rabbi yeryüzünde sıkıntı ve ızdırap içerisinde olan bütün din kardeşlerimize yardım eyle. Suriye'deki kardeşlerimizi, Arakan'daki kardeşlerimizi, Bangladeş'te ve dünyanın muhtelif yerlerindeki kardeşlerimizi, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi Ya Rabbi muzaffer eyle. Ya Rabbi muzaffer eyle. İçinde bulundukları sıkıntılardan halas eyle. Hayatta olan annelerimize, babalarımıza uzun ömürler, sıhhat ve afiyetler, mebrur ve makbul ibadetler ihsan eyle. Ahirete göçmüş olanlarına gark-ı garik rahmetler eyle. Ya Rabbi bizler de ahirete göçtüğümüzde bizleri hayırla yad edecek, ruhlarımızı şad edecek, arkamızdan hatmi şerifler okuyacak, okutacak, Yasin-i şerifler okuyacak, okutacak, sadakalar verecek, dualar yapacak, hayırlı nesiller, zürriyetler, dostlar, cemaatler cümlemize nasip eyle. Cümlemize nasip eyle. Cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi okuyan yavrularımızı, okutan hoca efendileri, yardım eden ashab-ı hayratı iki cihanda aziz eyle. Yavrularımızın heveslerini, ihlas ve samimiyetlerini, takvalarını ziyade eyle. Cihana ışık tutacak alim, fazıl, kamil insanlar olarak yetişmelerini nasip eyle. Ya Rabbi dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizin her birimizin yuvalarına ehli Kur'an nesiller nasip eyle. Alim, fazıl insanlar nasip eyle. Ya Rabbi alim, fazıl insanların yetişmesine bizleri vesile eyle. Ruz-ı mahşerde bizleri alimlerle, alimlere yardım edenlerle haşreyle ya Rabbi. Dinine yardım edenlere, edenlerle haşreyle ya Rabbi. Ya Rabbi ya Erhamer Rahimin, dualarımıza amin diyen bu kardeşlerimizin gönüllerinde nice hayırlı muratlar varsa ihsan eyle. Nice sıkıntısı olanlar varsa izale eyle. Evladı olmayanlara hayırlısıyla evlat nasip eyle. Evladı olanlarımızın evladını hayırlı eyle. Kötü alışkanlığa müptela olanlara tevbeler nasip eyle. Huzursuz olan yuvalara huzur ihsan eyle. İstikameti bozuk olan çocuklarımıza istikametler nasip eyle. Bizim de sahip olduğumuz kötü alışkanlıklardan tevbe etmemizi, kurtulmamızı nasip eyle. Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, tatlı uykusunu terk ederek sabahın erken saatinde buraya kadar gelip dualarımıza sadakatle amin diyen bu kardeşlerimizi eksiksiz ve firesiz bir şekilde Ruz-ı Mahşer'de Habibinin Livaül Hamd sancağı şerifi altında toplaşanlardan eyle. İlk cennete girenlerle girmeyi hepimize nasip eyle. Habibinle orada buluşmayı, kucaklaşmayı cümlemize nasip eyle. Dinlediğimiz ayat-ı beyinatın tesirini kalplerimizde halk-ı icat eyle. Her birimizi aile bireylerimizle canlı birer Kur'an olmaya muvaffak eyle. Buradan dağılmadan cümlemizi mağfurin zümresine ilhak eyle.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.